Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gümüş fiyatının son beş yılda hangi seviyelerini test ettiği, iki bin yirmi altı yılı için öngörülen rakamların ne olacağını grafik eşliğinde inceleyelim. Grafiğimizdeki yeşile boyalı olan yerler gümüşün fiyatını ifade etmektedir. iki bin yirmi bir Ocak ayında altı T L seviyelerinden başlayıp iki bin yirmi beş Aralık seksen T L seviyelerinde kapanış yapacağı gözükmektedir. iki bin yirmi altı Aralık ayında da tahmin edilen rakam yüz altmış T L seviyesindedir. Buradaki mavi işaretli çizgiler de gümüşün bir önceki yıla göre yüzde kaç kazandırdığını ifade etmektedir. iki bin yirmi beş Aralık ayından iki bin yirmi beş Ocak ayına yüzde yüz otuz beş değer kazanmıştır. Bir diğer grafiğimizi incelediğimizde gümüşün seksen beş T L seviyelerinden başlayıp yıl sonu yüz altmış bir T L seviyelere ulaşacağı tahmin edilmektedir. Burada da aylar bazında rakamların dağılımı gösterilmektedir. Bu rakamlar sadece bir tahmindir. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Teşekkürler.